Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yarın olacak Tüpraş'taki Beşiktaş Samsunspor maçını e-futboldan oynatacağız. Türkçe hakem de aldım. Türkçe konuşan. Ve bugün karne günüydü. Karneniz nasıl geçti? Hangi belgeyi aldınız? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ben takdir belgesi aldım tabii ki de. Yani nasıl aldım dersem kolaydı takdiri almak. Çok da güzel bir şey takdir belgesi almak. Çok gurur duyuyorsun. Neyse, lafı uzatmadan geçelim o zaman videoya. Maç dedik, ligimi dedik. Burada Beşiktaş Samsunspor maçı var.
Flex your biceps to the beat.
Hemen şunu kuruyorum ve başladım.
Me and my set music is the highlight of my week.
Evet arkadaşlar, sizce hangi takım kazanır Beşiktaş Samsunspor maçını?
People that I mess with so and so, but that was just a story. Life is good, no more party shit could got my I come from
Ne? Evet, hazırsınız, maça başlıyoruz.
living in the city.
Evet, şimdi arkadaşlar Beşiktaş'ın ilk 11 bu şekilde Beşiktaş Samsunspor maçını oynadı. Beşiktaş'ta kazanıyor, Samsun da çok güçlü bir takım değil mi?
Her anlamda işleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz.
Hadi bakalım Tüpraş'ta oynanacak maç.
Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz.
Ben de izliyorum hakem.
Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor.
Ben gol atma taktiğini kullanıp atacağım.
Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz.
Nasıl yapayım? Karakter isimlerini söylemiyorum çünkü zaten hakemimiz var maçta.
Ne enerji çok yükseklerden bir kafa ağları buluyor.
Kafa golü. Osimhen gibi.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Beşiktaş gol attı. <laughs> Arkadaşlar hepimiz mi bakalım 2 haftada bir dakika şimdi.
Samsunspor oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı. Resmen ateşle oynadılar.
Kafa isteyenleri çekeriz. Immobile çok güzel bir kafa attı.
Ciro
Samsunspor başlayacak. 1-1 Samsunspor.
Beşiktaş harika bir başlangıç yaptı.
Oyuncu isimlerini söylemiyorum. Zaten hakemin söylemesi gerekiyor sana.
Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Beşiktaş attı gördüğünüz gibi golü Immobile'nin kafasıyla.
Muandil Maci ağır baskı meyvelerini verdi.
Ben hep sağdan açarım ortaya futbolda. Soldan açınca çok fazla atma şansı. Bak mesela buradan atarsam daha kötü.
Muçi
Alışamıyorum ben.
umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı.
Soldan atınca. Sağa alışmışım, sağdan atarım ortayı.
Joao Mario ve pasa müdahale geldi.
Sağ kanatım kimse hep ondan atarım dedim. Başkasından da atabilirim ama.
Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var.
Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok.
Söz verdim kendime, yarın yok diye.
Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz.
Söz verdim kendime, yarın yok diye.
Muçi bitirebilecek mi? Bakalım ilk kim yetişecek? Bir şans daha.
Çok güzel.
Topu vakit yeniden deniyorlar. Kaleciden etkileyici bir hamle.
Nasıl güzel pozisyon kaçırdık oğlum.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Orası kesin. Birileri üstüne düşeni yapıyor galiba. Korner Beşiktaş'a.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Ernest Muçi atacak kornere. Sol kanatımız Gedson Okan Kocuk aldı.
Samsunspor için kontratak fırsatı.
1-0 şu an Beşiktaş önde. Gerçek maçta tahmininiz neler onu da söyleyebilirsiniz bana. Gerçek maçta Samsunspor da çok güzel bir takım ama Beşiktaş'ın alması lazım.
Rafa Silva iyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Yani Beşiktaş alabilir.
Muandil Maci,
Bodrumspor 2-1 mağlup ettik. Adamların bir golü offside sayıldı bizimle.
Muçi, El Musrati, Immobile, Rafa Silva pas yerini bulamadı.
Rafa. Rick Van Drongelen.
Zeki Yavru yakalayabilirse enfes bir fırsat. Joao Mario. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı.
Çok güzel uzaklaştırdı yani.
Holse. Ve şut! Topa doğru yarı arkası gelecek mi?
Oğlum Okan Kocuk ne yapıyor oğlum? Mert Günah'a döndü Okan Kocuk bir anda.
Beşiktaş ilk devreyi 1-0 önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor.
Neyse.
Bakalım ikinci yarıda neler yapacak.
Güzel vurdu.
Çıktı çünkü Okan Kocuk topu almaya çalışınca benim konsantrasyonum
Kafaya koymuş, izini bırakacak.
Beşiktaş güzel fırsatlar yaratmaya devam ediyor.
gitti. Neyse.
Birini değerlendirmeyi bile başarsalar hatırı sayılır bir ivme kazanacaklar.
Okan Kocuk da güzel. Doğru diyor hakem yani. Her şeyi doğru biliyorsun hakemciğim.
Bola. Emre Kılınç. Holse. Emre Kılınç. Holse.
There will be 1 minute added time.
Yakınında rakip yok. Direkt oynadı. Ve müdahale geliyor.
İlk yarı 1-0. Beşiktaş Immobile'nin golüyle maçı şu an yarı yine önde taşıdı.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
İkinci yarıya geçiyoruz.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Skor tabelası sahada oynanan oyunun doğru bir göstergesi.
Rick Van Drongelen.
Öndeler çünkü gol için birçok fırsat yarattılar.
Ben oyuncuları böyle bir sıraya koydum.
İkinci yarıda bu ataklara devam ederlerse istedikleri galibiyete ulaşacaklarından şüphe yok.
Doğru sıra olmayabilir ama arkadaşlar.
Beşiktaş devreyi bir müthiş fırsat.
Sevdiğin ne varsa tükenmiyor. Mavi attı golü.
Etkileyici bir gol.
Çok güzel bir gol.
Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Volkan asistli olan. Bu golü çok beğendim ben. Hep soldan gelirim dediğim gibi.
Beşiktaş kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Sevdiğin ne varsa tükenmiyor. Bazen de gözümden yaş geliyor.
The goal scorer for Besiktas after 49 minutes
Sağdan gelince daha güzel.
Beşiktaş
is
Aslında sol demiş
cevapsız kalan 2
number
olabilirim ama.
gol attı.
17, Ciro Immobile.
2-0. Skor 1-0 iken
Yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı.
fark
Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Offside galiba.
Joao Mario offside pozisyonunda.
Evet. Joao Mario offside pozisyonuna girdi. Kendi çok güzel anlatıyorsun. Bundan sonra seni alacağım maç. 52. dakika Okan Kocuk vuracak kaleci.
Bola. Soner Aydoğdu. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak.
Gol. Serbest vuruş kullan.
Emre Kılınç.
Serbest vuruş kullanan Samsunspor ama nereye?
Gerçekten etkili bir baskı.
Rafa verdi Immobile'ye.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara da açıkçası hazırlıklı olmaları gerekiyor.
Rafa Silva Satka. Çok kötü. Beşiktaş'ın ilerlemesi lazım biraz.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha
Kafa geliyor.
Joao Mario.
Top ağlarda.
Nasıl gol? Vallahi çok güzel bir gol attı Joao Mario.
Ve fark daha da büyüyor.
Beklemediğim bir gol.
daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Joao Mario.
Topu al, hücuma çık.
Maçı alıyoruz galiba.
The goal scorer for Besiktas after 61 minutes is number 7, João Mario.
Bayağı. Gol pozisyonu gördük. Evet.
Daha ileriye gönderdi. Vurmayı başardı.
Talha Masuaku derken aldı.
Evet, savunma paçayı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Almış atmış. Güzel vurdu.
Hedefini bulamadı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Beşiktaş kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Beşiktaş kafa golleriyle ünlü bu maçta. Kafa gol atmayı ben de çok severim futbolda.
Ve müdahale geldi. Sağ kanada oynadı. Defansın arkasına. Emre Kılınç. Güzel yakaladı.
Gedson, Rafa.
Rafa Silva. Oxlade-Chamberlain tekrar denedi.
Muçi.
Başarısız bir deneme.
Nereye Muçi, nereye?
Evet, bir şeyler yapmak zorundaydı. Bu tip pozisyonlara bayılıyorum. Tepkisi çok iyiydi. Neredeyse sonuç alıyordu.
<laughs> Muçi dışarı atmış topu direkt.
Substitutions taking place.
Neyse. Okan Kocuk vuracak.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Sizce yarınki maçın skor tahmini kaç olur? Yorumlara yazın. Doğru bileni sabitleyeceğim yarınki maçtan sonra. Ama maç başlamadan yazın ha.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz.
Yoksa hile yapıyorsunuz.
Emre Kılınç. Ve top ortada. Immobile.
Sevdiğim ne varsa tükenmiyor.
Müthiş bir Rafa Silva.
Bazen de gözümden yaş geliyor.
Neredeyse 4 oluyordu.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım.
Çünkü kanka gitmeyecek.
Hem de böyle bir pozisyonda.
Orta yapacaktım, adamlar sıkıştırınca mecbur. Muçi var mı?
Kullanacakları ikinci korner bu.
Güzel o zaman. Muçi kullanacak yine. Sol kanat olduğu için Muçi'yi kullanıyor.
Kafa deniyor. Bir kez daha.
Chamberlain. Oo, pozisyona bak.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Chamberlain'in atması gerekiyordu orada. Muçi'yi.
Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Juan Dilmaci.
Böyle maç tahminlerini yapmayı çok seviyorum ilk önceden.
Can sıkıcı bir durum. Schindler. Çok güzel okudu.
Yani ben bunların fragmanlarını şey yapacağım.
There will be 5 minutes added time.
Hem de tabi ara verdiğimiz videonun nedeni yorumlarda da çekememiştim.
Immobile. Rafa Silva iyi okudu. Etkili bir hamle. Immobile. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Offside. Tam güzeldi, oradan atardık da offside verdi işte adam. Tüm oyuncuların önüne geçtik. O yüzden offside verdi. Kankacık.
Pandron gelen. Soner Gönül.
Gönül.
Bu sefer olmadı. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Maç 3-0. Joe Mario attı. 2 de Immobile attı.
Beşiktaş hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu.
Çok güzel bir maç.
Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
And another fantastic win for the boys today.
Immobile maçın adamı seçildi. Fazlasıyla
Bile maçın
Thank you
hak etti.
adamı.
very much for your support.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Bu maçın atmosferi en başından belirlendi desek yanlış olmaz. İlk dakikalarda gelen ilk şut gol oldu ve takıma maçın geri kalan kısmında çok büyük fayda.
Evet. Evet arkadaşlar, 27. hafta mı? Yani bizim ev futbolda 27. hafta. 19 olabilir gerçekten. Bu şekilde. Bunu çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.